Değerli basın mensupları, bugün bir darbenin ellinci yılını geride bırakıyoruz. on iki Mart'ta darbeci zihniyete sahip general sıfatlı askerlerin hükümete verdiği muhtıra, gerçekte demokrasi ve tam bağımsızlık yolunda mücadele yürüten yurtseverlere yönelik bir hançer, emperyalist mekanizmalar karşısında ise emir eri sıfatlı bir esas duruştu. Demokrasi tarihimizin kara dönemlerinden olan bu süreçte Amerika Birleşik Devletleri'nin İstanbul Boğazı'na demirlemiş altıncı filosuna yönelik anti-emperyalist duruş sergileyen yurtseverler, faşist darbeciler ve onların iktidara getirdiği sözde Atatürkçü kisveli işbirlikçileri eliyle yok edildiler. Küresel emperyalist işgale direnerek demokratik, laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tam bağımsız Türkiye idealine inanmış ve bu uğurda vatan sana canım feda sözünün gerçek karşılığını yerine getiren Deniz Gezmişlere, Mahir Çayanlara bugün fiilen yaşadığımız bu emperyalist kıskaç döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce derhal iade-i itibar kararı alınmalıdır. Terörle ve bölgesel stratejileri itibariyle A B D emperyalizmine karşı mücadele ettiklerine dair söylemlerinde eğer samimilerse, başta iktidarda bulunan AK Parti olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İyi Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne açık çağrımdır. Türk milleti bu evlatlarını hiçbir zaman unutmamıştır ve unutmayacaktır. on iki Mart muhtırasının ellinci yılında faşist darbecileri bir kez daha şiddetle lanetliyorum. Vatan uğruna yaşamını yitiren tüm yurtseverleri saygı ve minnetle yad ediyorum.